Evet. Veteriner hekim Erdal Gezer ve tek-, teknisyen Erkan Özdemir.
Yardımcısı.
Tabii işletmemizin, işletmemizin hızlı çocuğu Açıl Nazarov.
Açıl Bey bırak. Bunu tut kardeşim.
Şu anda parazitle mücadele yapıyoruz. iki yüz, iki yüz elli tane malımız şu anda hepsi düzgün bir şekilde parazitle mücadele yapılıyor. Uzman hekimler tarafından. Mallarımız organik Artvin Aksu Yaylası'ndan kan tahlilli olarak Çatalca'daki işletmemize geldi. Kalite burada. Biz bu işin duayeniyiz. Gerçekten Mücahit Çavdar'la eşliğinde çiftliğimizi görüyorsunuz işte. Her şeye müsait. Al bu işte Erkan Özdemir, bu teknisyen. Bu da göbeğe dışarıda Erdal Gezer.
Abi yeter abi.
<laughs>
Gel. Gel. Bırakma. Hocam.
Bakma canım.
Onu sıfırla bir daha başlat abi. Sürekli aynı videoyu çekme.
Niye ki?
Öyle abi, o kadar uzun olmaz.
He?
Çok ayıp. Çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp, çok ayıp.
Kısa kısa çek.
Yapış.